Obezite diyoruz. Obeziteden kurtulmanın yolları neler peki?
Şimdi obeziteden kurtulmanın yolları öncelikle mutlaka diyet. Diyet çok önemli. %80'ini kapsıyor işin. Sonrasında egzersiz, hareketli bir yaşam benimsememiz çok önemli. Ama dediğim gibi belli bir çıpanın üzerine çıktıktan sonra body mass indeksiniz, vücut kitle indeksiniz 40'ı aştıktan sonra bunlarla kurtulma şansınız yok denecek kadar az. Dediğim gibi %97 oranda kurtulamıyorsunuz.
O zaman mide kelepçesini çok duyuyoruz mesela.
Şimdi
Senin çevrende var mı? Böyle midesine kelepçe taktıran ya da çok kilolu.
Var, var. Var ama hocama sormak lazım. Bu ne kadar acaba
mide
Değil mi?
sağlıklı bir şey?
kelepçesi şöyle diyeyim size, birisinin boynunu sıkıyormuşsunuz gibi bir şey.
Şefler belki
Kesinlikle artık çok tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Mide kelepçesi midenizin üst kısmına yaklaşık küçük bir poş oluşturan kelepçe gibi hakikaten bir şeyle, silikon bir bantla sıkılmasıyla dar bir alan oluşturuluyor. Ama hiçbir şekilde açlık hissiyatınız ortadan kalkmıyor. Şimdi bu cerrahinin ismi aslında eskiden ilk tanımlandığı zaman bariyatrik cerrahi olarak ya da obezite cerrahisi olarak ilk girmişti. Daha sonrasında obezite ve metabolik cerrahi olarak değiştirildi. Yani buradaki sistem hormonal işliyor aslında. Olay çoğunlukla beyinle ve hormonlarla ilgili. Şimdi yeni sistemlerde bu poş midede oluşturulan tüp mide dediğimiz, sleeve gastrektomi dediğimiz yöntemlerde de gastrik bypass dediğimiz yöntemlerde de küçük bir poş oluşturuluyor. Ve bu poş besinlerle gerildiği, dolduğu zaman tokluk hissi oluşuyor.
Bu başka bir yönteme geçtik ama mide kelepçesinin zararları neler? Yaptırmak isteyenler için özellikle öğrenmek istiyoruz çünkü.
Şöyle, mide kelepçesini dediğim gibi taktığımız zaman kişinin açlık hissini ortadan kaldırmıyoruz. Devamlı aç gezen, obez bir birey düşünün. Gıdalar hep var ve siz yiyemiyorsunuz. Devamlı gıda alma ihtiyacı ve devamlı mücadele hiç bitmiyor.
Mücadele.
Ve bu sefer kişiler daha kalorili gıdalara yöneliyorlar. Porsiyonu küçük, şekerli, çikolata gibi, çok daha böyle şerbetli o tarz şeyler, kalorisi yüksek yağlı gıdalar. Onlara yöneliyorlar ve yine çok da etkili olmuyor. Uzun dönem sonuçları çok iyi değil. Ve ileride çıkarmak istediğiniz zaman da midede yapışıklıklar oluşturup zor bir şekilde çıkıyor, ayrılıyor.
Mide kelepçesi ne kadar süre sonra alınması lazım?
Yani o içindeki bantlar, silikonlar yaklaşık 10 yıl falan kalmaya uygun. Hatta ömür boyu bile kalanları var ama dediğim gibi çok da hastalar rahat edemediği için çoğusu çıkarttırmak istiyorlar bunu, kurtulmak istiyorlar.
Mide kelepçesi taktıran birçok kişinin ölümle sonuçlandığına şahit oluyoruz. Bu neden kaynaklanıyor?
Yok. Yani şöyle, işin magazin tarafı ayrı. Mesela baktığınız zaman Kardiyak bypass ameliyatları diyelim. 100 kişiden ikisinde ölümle sonuçlanıyor. Şimdi morbid obezite de bir güzellik ameliyatı gibi algılanmamalı. Bu farklı bir iş. Bu gerçekten ölümcül düzeyde kilosu, şişmanlığı olan insanlar bunlar.
Hı.
Ve atıyorum bir kalple ilgili problemleri 15-20 kat daha fazla bu insanların. Ya da diyabetten dolayı ölme şansları çok daha yüksek. Bu kişilerde yapılan cerrahide %1-2 mortalite, kaçak ve bu tür ölümle sonuçlanan hadiseler olabiliyor ama maalesef magazinsel tarafı çok popüler olduğu için direkt gündeme geliyor.
Oo, yüksek ama. Hı. Yaptıran insanları duyuyoruz. Mide kelepçesiyle zayıflayanları çok duyuyoruz.
Evet. Hı hı.
Ve çoğu kişi de midem küçülürse daha kolay zayıflarım diye yaptırmak istiyor. Herkese yapılabiliyor mu mide kelepçesi?
Şimdi mide kelepçesi herkese değil, yani bu tür bariyatrik girişimler herkese yapılmıyor. Şu an günümüzde Amerika Birleşik Devletleri'de dahil en fazla uygulanan yöntem sleeve gastrektomi dediğimiz yöntem.
Ah.
Kapalı yöntemle, laparoskopik yöntemle girilip mide bir tüp haline getiriliyor adeta. Bağırsak gibi bir tüp haline getiriliyor.
Hı.
Şu an tüm dünyadaki bariyatrik yöntemlerin en önünü çeken yöntem bu. Ve sonuçları kalıcı. Şimdi mesela şöyle diyebilirim. Bunun sebebi de şudur. Midenin büyük bir kısmı, dörtlü üçlü kısmı bu prosedürde çıkarılıyor.
Hı hı.
Mide tüp haline alıyor ve çıkarılan kısmın özellikle fundus dediğimiz kısmından girelin denilen bir hormon salgılanıyor. Bu hormon kişilerde devamlı beyne açsın sinyali gönderiyor. Obez kişilerde.
Ay çok güzel. Hı.
Devamlı açsın, açsın. Kişiler hep yeme ihtiyacı duyuyorlar. Bu kısım çıkarıldığı zaman bizim hastalarımızda özellikle dramatik olarak ameliyatın ertesi günü diyorlar ki hocam iştahımız kayboldu. İnanılmaz geliyor. Mesela geçenlerde bir abla kardeş ikisini beraber ameliyat ettim. Anneleri diyor ki ben bunlara yemek yetiştiremiyorum hocam.
Büyük tencerelerde yapıyordur artık tabii sürekli.
Sonra evet bir ay sonra kontrole geldiler. Hocam dedi işsiz kaldım. Elim boş. Yapacak bir şey bulamıyorum. <laughs>
Bu biraz psikolojik mi? Gerçekten mideden, psikolojinin mutlaka etkisi vardır.
Psikolojinin etkisi var ama hormonların direkt etkisi var. Yani gerçekten o girelin hormonunun ortadan kalkması özellikle diyabette bile tedavi edici etkili. %80'lere varan oranlarda. Şeker hastasısınız, şekeriniz 200'lerde, ameliyat oluyorsunuz. Ameliyattan sonra insülin kullanıyorsanız ya bırakıyorsunuz, ya hapa dönüyorsunuz ya da hap kullanıyorsanız hap kullanımınız ortadan kalkıyor.
Aa güzel. Çünkü hepsi bu sistem birbirini tetikliyor çünkü.
Kesinlikle tedavi edici bir yöntem.
Bir yeri yapıyoruz derken başka bir yeri bozuyoruz çünkü.
Bu dediğim gibi estetik ya da magazinsel bir şey değil. Bu bilimsel tamamen bir cerrahi yöntem.
Hı hı.
Yani tabii ki sanatçıların falan bunu yaptırıyor olması ya da bazen gerçekten çok ısrarcı hastalar oluyor. Body mass indeksi 30, 29, illa ben daha fit gözükeyim, olayım, bu ameliyat olmak istiyorum.
Direnç gösteren hastalar var. Bunlarda tabii ki uygulamıyoruz bu yöntemi. Çünkü ciddi bir ameliyat bu, mide ameliyatı. Şimdi hastalar geliyor bize, geldikleri zaman multidisipliner değerlendiriliyor. Endokrinoloji hocamız görüyor.